Selamun aleyküm beyler. Duydum ki cajirli çok para yapmaya başlıyormuş. Dedim ki piyasaya bir el atayım. Dolara bir müdahale edeyim dedim. Merkez Bankası olarak ben de kuşa el edeyim dedim. Piyasası çok <laughs> yukarıya çıkmasın. Çok güzel maşallah. Melek gibi. Ay maşallah. Ulan nasıl duruyorsun öyle be? Oğlum yarım saat seni böyle çekebilirim ha. Bak. Ha maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Çok güzel maşallah. Ah, bir tane daha geldi. Ah. Vay vay vay. Abi çift tepesini bile yaptık ya. Çift tepesi. Kim demiş çift tepesi yok? Alın size hatasız bir tane çift tepe. Abi üç tane genç siyah çaşirli panda. Öldürmeden, can çekiştirmeden açılış serbest, kaldığı yerde gider. Yaparız tabi. Sporun da iyisini yaparız. Kuşlarımız genç, cik cik değiller ama gençler. Sağlıkları vallahi mükemmel. Bak her kuş için, her genç için aynısını söylemem ama bunlar maşallah. Bugün de ölmedim annem şarkısını söyleyenlerden. Hepsi zımba gibi. Abiler açılış serbest, kaldığı yerde gider. Çok para vermek isteyen var mı? Ama ben açılış serbest kaldığı yerde diyorum.